He's missed it, and Brazil win the World Cup. Baggio stays rooted to the spot, has hardly moved. Italy are dejected. The delight from the Brazilians. It all started.
Futbolun kalbimi kırdığı gün. Roberto Baggio. Yaşadığınız süreç içinde hangi mesleği yaparsanız yapın ya da nerede olursanız olun, hayat sizleri feleğin çemberinden geçirmek için çeşitli sınavlarla sınayacaktır. Bu sınav hayatınızın her alanında sizlerin karşısına çıkabilir. Kimileri sevdikleriyle, kimileri sevdiği işlerle sınanabilir. İtalya futbolunun efsaneleri arasında yer alan, belki de başında gelen Roberto Baggio, bin dokuz yüz altmış yedi yılında İtalya'nın Caltagirone kasabasında dünyaya geldi. Baggio, kimileri için hayal edilemez, kimileri içinse sadece hayalde kalacak bu muazzam kariyerin temelini ülkesi takımlarından Vicenza'da attı. Vicenza'da geçirdiği üç sezon Baggio'nun kendisini göstermeye bir hayli yetmişti. Öyle ki Roberto, Serie A'nın köklü takımlarından olan Fiorentina'nın yolunu tutmuştu. Günümüze kadar gelen ve kimi gençlerin ikonu olan at kuyruklu saç modeli Floransa yıllarında adından söz ettirmeye başlamıştı bile. İlahi at kuyruğu mahlası ile ünlenen Roberto Baggio, Floransa'yı birbirine katmıştı. beş sezon boyunca Fiorentina formasını terleten İtalyan on numara, Juventus'tan gelen transfer teklifini kabul etmişti. Rekor ücretle siyah beyazlı formaya imza atan Baggio, Juventus efsanesi olmaya hak kazanmıştı. Tabi bu durum Floransa taraftarını oldukça mutsuz etmişti. Sonuç olarak Baggio siyah beyazlı Juventus forması ile beş sezon formasını terlettiği Fiorentina karşısına çıkacaktı. Kaderin cilvesidir ki Juventus ve Fiorentina'nın karşı karşıya geldiği müsabakada penaltı düdüğü çalındı. Takım arkadaşları penaltıyı Baggio'nun atması gerektiğini söylerken Roberto Baggio eski takımına karşı penaltı atmak istemedi. Bu durum kızgın Fiorentina taraftarında Baggio'ya karşı sempati uyandırırken yeni takımının taraftarını oldukça kızdırmıştı. Golcü oyuncu daha sonraki yıllarda Juventus'a kazandırdığı sayısız başarıların sonucu olarak taraftarla arasında oluşan buzları eritmeyi başardı. Juventus taraftarıyla buzlarını eritmeye başaran İtalyan forvet soluk kesmeden ikonik bir ana daha imza attı. Ayakta ölen adam. bin dokuz yüz doksan dört yılında düzenlenen Dünya Kupası'na Amerika Birleşik Devletleri ev sahipliği yapıyordu. yirmi dört ülkenin katılımıyla düzenlenen turnuvada adını finale yazdıran ekip Brezilya ve İtalya oldu. Kupanın bir tarafında Bebeto'lu, Romario'lu Brezilya, diğer tarafında ise Maldini'li, Baggio'lu İtalya vardı. Kıyasıya süren mücadele sona ermişti. Kupayı kazanan takımı penaltı atışları belirleyecekti.
Her iki takım penaltı atışlarına isabetsizlikle başladı. Artık kader anıydı. Baggio topu aldı. Penaltı noktasına koydu ve kaleciyle göz göze geldi. Hakemin düdüğüyle meşin yuvarlığa doğru hareketlenen Baggio topu dışarı attı. Ve Sambacılar bu sonuçta kupanın galibi oldu. Şimdi size anlatmış olduğum bu kısa kariyer öyküsü kimilerine anlamsız gelebilir. Fakat Baggio o kadar acı çekmiş olmalı ki sadece bir penaltı kaçırmanın insanı ne derece etkilediğini yıllar sonra yapacağı bir röportajda şu sözlerle anlattı. Daha önce kimseye söylemedim ama hala o penaltı nedeniyle kendimi kötü hissediyorum. Eğer futbolda bir kuralı değiştirebilecek olsaydım kesinlikle penaltı vuruşlarından kurtulurdum. O gün futbolun kalbimi kırdığı gündü.